Girdim Tokyo'ya. Şimdi bayağı bir soru soruyorlar ilk önce. Herkes şakır şakır geçiyor. Ben, diğer Türkler, Pakistanlılar, Ruslar bizi durduruyorlar. Bu saydığım ülkeleri ayrı bir kısmı alıyorlar. Beni de ayrı bir kısmı aldılar. Bakın burada da var, markette de var sim kartları. Ne diyor? üç gigabayt otuz gün boyunca iki bin beş yüz yen. Bu ne oğlum? Oni no ni Tokyo Fast and Furious. Vay be. Vay be. <laughs> Lan Tokyo'ya da geldik lan. Çok mutluyum. Japonya'ya gidiyoruz. Uçuş ekibimiz de burada. China Southern ile gideceğiz. Uçağımız da burada. Ee, Boeing yedi yüz seksen yedi Dreamliner. Antalya'dan gece saat dört gibi evden çıktım. beş gibi havalimanında oldum. altıda uçağa bindim İstanbul'a. Sabiha Gökçen'e geldim. yedi buçuk sekiz gibiydi. Sonra Sabiha Gökçen'den e, otobüsle, Havaist'le İstanbul Havalimanı'na geldim. Şimdi İstanbul Havalimanı'ndayız. Bir altı saattir, beş altı saattir buradayım. Şimdi on beş elli beşte saat bu arada üç, üç elli beşte uçağımız kalkacak. on saatlik bir yolculuk olacak işte. on saat buradan İstanbul'dan Çin'e gideceğiz. Sonra Çin'de yedi buçuk saat bekleyeceğiz. yedi buçuk saat e, aktarma var. Daha sonra Çin'den uçağa bineceğiz. Japonya'ya gideceğiz. dört saat o sürecek. Yani ayın on yedisinde gece dört buçuk beş gibi evden çıktım. Ayın on sekizinde gece, ayın on sekizinde akşam altı gibi Japonya'da olacağım. Yani yarın akşam altı. Ya bu İstanbul Havalimanı gerçekten çok güzel ya. Lavabosu olsun. Sonra bu çeşit çeşit oturacak yeri var. Mesela böyle oturacak yerler var. Yatarak oturmalık yerler var. Ondan sonra masalı oturmalı yerler var. Her yerde zaten şarj için priz var. Yani gerçekten çok güzel bir havalimanı. Bir de sanırım uçacağımız nokta daha uzun olunca daha mesela check-in vesaire de daha komplike oluyor. Mesela Rusya vesaire giderken veriyordum bagajı. Şak gidiyordu. Bir tane etiket geçiriyordu vesaire bitiyordu. Bunda zaten sıra çok daha uzun. Uçak daha büyük olduğu için. Sırada bekledik. Ardından işte gidiyoruz, form morm dolduruyoruz, ismimizi yazıyoruz, telefon numarası yazıyoruz. Sonra daha buradan soru sormaya başlıyorlar işte. Paran var mı, kalacak yerin var mı vesaire diye so- soru sormaya başlıyorlar. Yani uçacağımız rota uzun olunca check-in işlemi bile daha meşakkatli oluyor. Şimdi içeriye almaya başladılar uçağı. Normalde ben böyle sırada beklemem, ayakta beklemem. Herkes bittikten sonra sonuncu kişi olarak giderim. Şak, rahat rahat geri, geçer giderim ama şu an gidip sırayı bekleyeceğim. Öyle içeri erken girenlerden biri olacağım. Çünkü bu uçağa ilk defa bineceğim. Çok bambaşka bir uçak. İçini göstereceğim size. Şöyle biraz video indireyim de on saat sürecek. Uçakta izleriz ya. Başka ne indirsek? Aha bu da indirilir. Önümde arkamda Çinliler var. Çok çok iyi konuşuyorlar ya.
Uçağın içini çok çok merak ediyorum ya. Dev gibi uçak. Hatırlıyorsunuz bizim daha önceki bindiğimiz uçaklarda üç sol, üç sağ. Cam kenarında üç sol, üç sol, üç sağ var. Bunda üç, üç, üç var. Yani bir tane de ortada üçlü var. Onun sağında solunda koridor var. Cam falan yok. Bayağı büyük yani. Aynı zamanda uzunlamasına da daha büyük bir uçak. Çok merak ediyorum. Kalkışını, inişini vesaire çok merak ediyorum bu uçağın.
安全 please。
Ni hao.
然后坐在那边吗？帮你看一下，是这个吧？去，过去安全来。
Hı hı, işte.
Hello, I come for.
Gördüğünüz gibi. Aa, ikiymiş. iki, iki. Ha, burası business ama. Abi içeride piyano çalıyor. Allah'ım. İçeride piyano çalıyor. otuz iki G'ymiş bizimki. Yani burası. Olsun. Burası iyi. Şimdi ise e, geleneksel Çin müziği çalıyor. Farklı ya. Bakın böyle örtü gibi bir şey var. Yastık var. Sanırım bir de iki öğün yemek de olacak. Baya güzel. Bu şekilde ücretsiz şekilde e, portakal suyu, elma suyu veya su dağıtıyorlar. Hatta sanırım şarap bile veriyorlar. Aynen, e, şarap da ücretsizmiş. Şimdi de yemek dağıtıyorlar. Adam soruyor et mi olsun, tavuk mu olsun diye, tercihinize göre size veriyor burada. Tavuk böyle bayağı küçük. Şimdi içecek yine geldi. Altında patlıcan da var. Ama bayağı küçük. Şimdi tadına bakacağım. Tavuk çok güzel pişmiş. Patlıcanları da lezzetli. Pilav zaten bu adamların işi. Yemek güzel ya. Ben beğendim. Bir de sıcacık. Son iki saat kahvaltı dağıtmaya başladılar şimdi de. Ama hiç güzel kokmuyor şu an. Bir de maşayla beraber bunu verdiler. Mendil, bildiğimiz mendil ıslak. Ama iğrenç kokuyor. Böyle baharatlı bir kokusu var. Bu neyse bilen yazsın. Bu sefer de e, omlet mi yoksa et mi diye soruyorlar. Şimdi bakalım omlet nasılmış. Burada bir sosis var ama inşallah domuz momuz değildir ya. Bir de böyle bir hamur işi bir şey var. Tavuk sosismiş. Patates var. Mantar var. Beklediğimden çok daha hızlı geçti. Şükür bitti, on saat. Çin'deyiz. Vay be, Çin'e de gelmedik demeyiz anasını satayım. Piyano çalıyor.
Şimdi uçaktan indik. Vallahi su, suya hayır demem. Ee, daha transfer noktasına gelmedik veya bagaj alma işte e, polislerin olduğu yere. Burada böyle internet A T M'leri var. Şimdi ben de bağlanacağım. Şimdi transfer noktasına girdim buradan. Polisler de burada damgayı basıyor. Ee, buraya geçtikten sonra geri açarım. Şimdi adamlara ayıp olmasın. Arkadaşlar oraya geçtikten sonra burada ben şimdi geçtim, buradan geliniyor. Burada ikinci bir kontrol var. Ee, burada da kamerayı, işte laptopu ve ayağımızdaki botu, ceketi vesaire çıkartıyoruz. Aynı havalimanına girer gibi. Yani Çin'de detaylı bir güvenlik var. Gördüğünüz gibi bu, bu bölgede yapılıyor. Evet, şimdi Çin havalimanına geldik. Keşke birine sorsaydım ya, dışarı şehre çıkabiliyor muyuz diye. Ama sormayı unuttum. Daha demin arka tarafta şey vardı. Bir tane böyle bilgi alma yeri gibi bir yer vardı. Bir tane eleman vardı şimdi. Gittim sordum işte, dedim ben dışarı çıkabilir miyim? İngilizce bilmiyor. Çevirim carçurt bir şey yaptı. Sonra çıkabilirsin dedi ama böyle hiç güven vermedi yani bana. O yüzden birine daha sorasım var. Sanırım buradan çıkılıyor. Buraya bir sorayım bir de. Arkadaşlar dışarı çıkmadım ve daha demin bir şey gördüm. Buranın prizi bizim prizlerden değil. Şöyle. Yani telefonumun şarjı bitse yolda kaldık. Şimdi böyle bir yer buldum. Oturacak yeri var. Vallahi burada yatacağım telefonumun şarjını bitirmemek için. Uyuyacağım zaten, uykum var. Japonya'ya giderken geriye çekmeye başlarım. Çin'de beklemeye devam ediyorum. Bakın ee, ne D M gelmiş. Ne kadar güzel ya. Böyle böyle çok kişi yazıyor. Bir şeyler soruyorlar. Vesile oldun diyorlar. İşte bayağı bir şey öğrendik videolarınızdan diyorlar. Çok güzel bir şey. Demek ki doğru yoldayız.
Ladies and gentlemen, welcome to Tokyo. And overhead compartment to make sure that.
Ben size çekmedim ama e, Japonya uçağına bindim. Sonra Japonya'da şimdi geldik. Bol bol uyudum. Uçakta bir öğün daha yemek verdiler. Tavuk pilav ya da domuz pilav seçiyordunuz. Tavuk pilav yedim. Şimdi Japonya'dayız. Gireceğiz bakalım. Çok uykum var ya. Bir önce gidip dinlenmek istiyorum. Ortam böyle. Bunları hazırlayın falan filan dedi. Şunları girmiştik. Herhalde oradan gireceğiz. Buradan yani muhatap olacağız memurla gibi duruyor. Bakalım. Girdim Tokyo'ya. Şimdi bayağı bir soru soruyorlar ilk önce. İlk önce gidiyorsunuz. Hatırlıyorsunuz Rusya'da da ilk başta böyle memur oluyor. Pasaporta bakıyor. Herkes böyle şakır şakır geçiyor. Oraya gittim. Herkes şakır şakır geçiyor. Ben, diğer Türkler, Pakistanlılar, Ruslar, bir de Sovyet ülkeleri ee, bizi durduruyorlar. Neyse. Kadın başladı soru sormaya. İşte nerelere gideceksin? Kaç gün kalacaksın? Böyle şey istiyor. Tam olarak mesela nereyi gezeceksin onu istiyor senden. Yani direkt yani mesela şu tapınağa gideceğim, şu sokağa gideceğim demenizi istiyor sizden. Ben çok bakmamıştım. Siz bakın daha rahat geçersiniz. Sonra sordu sordu kaç paran var, kaç gün kalacaksın, geri dönüş biletin var mı? Ondan sonra kartın var mı? Nerede yaşıyorsun, ne iş yapıyorsun falan hepsini sordu. Neyse cevap verdim. Sonra e, Yine de dediğim gibi bu saydığım ülkeleri ayrı bir kısmı alıyorlar. Beni de ayrı bir kısmı aldılar. Sonra gittim orada bekledim. İçeriye gittiler kağıtla. Bir şeyler yaptılar falan filan. Sonra bir tane abi geldi bu sefer. O da aynısını sordu. Yine farklı bir şey sormadı. Ona da aynısını söyledim. İşte şu bileti gösteriyorum. Hostel rezervasyonumu gösteriyorum. Yok işte şuraya gideceğim, buraya gideceğim dedim dümenden. Sonra dedim işte şu işi yapıyorum. Sonra dedim şurada yaşıyorum. Aynı yani birebir aynı şeyler. Sonra yine bekledi, bekledi, bekledi. Bu sefer oldu. Bu sefer gitti içeri. Sonra bekledi bekledi yine. Birazcık bekledik. Sonra da geldi. Gösterdi. Bak bu vizen dedi. Ee, doksan gün. Sonra da geçtim gittim işte. Ama bir on beş yirmi dakika orada beklemişimdir ya. Rahat. Şimdi havalimanındayım. Hostele geçtim. Bakın çok güzel ya. Vallahi bu adamların memleketi çok güzel abi. Şunlara baksana ya. Ya ben evden şey almayı unutmuşum. Çorap getirmeyi unutmuşum. Sadece bir çorabım <laughs> var. Şey yapmam lazım. Bir yerden bir çorap almam lazım benim. Neyse şimdi hostele doğru gidelim yavaştan. Uykum var. Uyumak istiyorum. Telefonu şimdi şarja bıraktım. Telefonumun şarjı çok az. Şimdi şöyle şuradan bir dışarıya bakalım. Normalde hava kararık gördüğünüz gibi. Metro da aşağıda. Aşağı ineceğiz. Metroya bineceğiz, gideceğiz. Az telefonum şarj olsun. Bu arada buradan eSIM şey, buradan sim kartı almayacağım. Çünkü şey yapacağım. Ee, iPhone alacağım buradan. iPhone'da da eSIM özelliği var ya. eSIM alacağım. eSIM daha ucuza geliyor. iPhone'u alacağım, eSIM'e takacağım. Öyle devam. Şimdi birazcık zaten Japonya'nın birçok yerinde sokakta falan da internet oluyormuş. Burada da var zaten. Hostelde de var zaten. Öyle idare ederim. iPhone'u da alınca da eSIM alırım. Öyle takılırız. Daha ucuza geliyormuş. Benim telefon desteklemiyor eSIM şimdiki. Desteklese şimdiden alırdım da. Ortam böyle. Ha bir de bir şeyden bahsedeceğim. Şimdi dedim ya soru sordular falan filan, bayağı bir beklettiler. Bunu şey için söylemiyorum. İsyan etmek için söylemiyorum bu arada. Bence de haklılar yani. Ben olsam bu ülkelere ben de soru sorar, ben de bekletirdim yani. Haklılar adamlar abi. Yani ne oldu belli olmayan memleketlerden. Birinde savaş var, birinde zaten yıllardır savaş var. Türkiye'de sen ekonomi berbat, buraya iltica eden çok fazla. Yani adamların durdurup sorgulamalarını Alman'ı şak diye geçirip, Fransız'ı şak diye geçirip, Amerikalı'yı şak diye geçirip bizim ülkedekini sorgulamasını ben anlıyorum yani. Normal. Ben olsam ben de sorgularım yani. Ve hani sorgularken de şeyler, hani hep derler ya Japonlar çok kibar, çok düzgün insanlar diye. O gerçekten doğru ya. Daha bak gireli bir on dakika oldu ülkeye. Gerçekten çok temiz insanlar. Yani böyle bir davranışlarını göreceksiniz ya. O, o böyle çok şeyler böyle mahcup davranıyorlar böyle. Oh, okey, tamam tamam yap yap buyurun. Aa, o, e, orada mı kalacaksın falan böyle tipler yani, böyle süt dökmüş kedi gibi derler ya. Süt dökmüş kedi gibiler yani. Temiz insanlar ya Japonlar. Bak aslan abim benim, bak kaç yaşına gelmiş hala çalışıyor. Benim telefon burada şarj ola dursun. Zaten Japonya'nın güvenliğini biliyorsunuz. Şimdi şu markete gidelim de azıcık bir fiyatları göstereyim. Bakalım nasılmış. Hah, şuna da bakın, bakmış olursunuz hem. Ne diyor? altı bin Japon yeni sekiz gün ee, sınırsızmış. beş bin beş yüz, beş yüz daha fazla verince sınırsız oluyor. Onu niye alası ki insanlar? Fiyatlar da böyle. Burada da var. Şu kaba taslak göstereyim size. Konnichiwa.
Burada da var. Aynı fiyat. Burada da aynı fiyat. Şimdi şu markete gidelim. Bir bakalım bakalım. Neyi ne kadarmış. Aman abla. Bakın burada da var. Markette de var sim kartları. Ne diyor? üç gigabayt otuz gün boyunca iki bin beş yüz yen. Bu ne oğlum? Bunu kim alsın ya? Çok kötü. Mesela on gigabayt otuz gün boyunca üç bin yen. doksan gün boyunca on beş gigabayt beş bin yen. Ee, on gigabayt otuz gün boyunca üç bin iki yüz yen falan filan diye. Alabiliyorsanız eSIM alın arkadaşlar. Hatta Türkiye'den, yani Türkiye'deki internet sitesinden çok daha mantıklıya geliyor. Ben öyle yapacağım. Al. Doritos. Hadi şunları bilmiyoruz. yüz yirmi sekiz yen kaç para yapıyor? Vallahi bilmiyorum ya. Ama buraya yazarım şimdi. Ulan kişisel baş- bakım eşyası. Burası da kişisel bakım eşyası. Burası da kişisel bakım eşyası. Sadece burası da öyle. Çok az bir kısmı yiyecek burasının. Çok tuhaf. Bu neymiş lan? Bu ne acaba? Lan çok değişik memleket ya. Vallahi. Çok farklı geliyor. Şu an hiç tadını çıkartamıyorum çünkü iki gündür yolda olduğum için yorgunum ya. Ama bir an önce gitsek, dinlensek de yarın gezmeye başlasak. Aha şu sanırım matcha çayı mı? Yok, green, green tea'ymiş. Yeşil çay. Bunu burada çok tüketiyorlar ama. Fiyatı da yüz beş yen. Şu kırk beş ne acaba? Bunu bilemedim. Su beş yüz mililitre yetmiş sekiz yen. Kola kaç litre? Kaç litreymiş lan bu? Vallahi bulamadım. Heh, beş yüz mililitreymiş. yüz kırk yen. Red Bull iki yüz elli mililitre iki yüz on yen. Bakın bu da matcha çayı tozu. Buna çok güzel diyorlar ya. Hiç içmedim. Bakarız tadına. Bu markette çok da bir şey yokmuş ya. Güzel bir market çekeriz. Bakın pasaporta böyle bir etiket yapıştırıyorlar. Keiyaki Terminal bir diyor. Bu taraftan gidiyoruz o zaman. Ben de tam bilmiyorum. Ticket, cash only diyelim. Not working abi.
はい。
Not working. Aa.
Station name.
Shi Itabashi.
新板橋。
Aha.
Lira sixteen.
Tamam, attık. Çok bozuk verecek ya, Allah kahretsin. Sıcak sıcak. Arigato gozaimasu. Gördüğünüz gibi bize küçük bir şey verdi. Şundan verdi. Şimdi bunu internette görmüştüm, bunu bunun içine sokacağız. Sonra da geçeceğiz. Soktum, oradan alıyorum. Çünkü aktarma yapacağım. Aktarma yapacağım yere kadar, tam yani çıkacağım metro istasyonuna kadar her aktarmada bunu böyle sokup çıkaracağım. Sonra en sonuncu da sokacağım. Bir daha da gelmeyecek o bana geri. Sistem böyleymiş Tokyo'da. Şimdi gidiyoruz Terminal bire. Bu arada herkes Google haritaları öneriyor metro için Tokyo'da, Japonya'da. Google haritaları kullanabilirsiniz. Buna binecekmişiz.
Ben de üç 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 yazıyor. üçün ikinci platformuymuş. Bu da üçmüş. Bu üçün yani ikinci platformuna binecekmişiz. Doğruymuş. Bir tane Japon abiye sordum da abi bilmiyorum ya. Çok garip şekilde iyiler ya. Göreceksiniz. Adama şeyi tutuyorum. Telefonu tutuyorum. Böyle telefonu yukarıdan bakmıyor. Telefonun açısına eğiliyor. Şimdi yanımda göstermek istemiyorum da yaptığını. Böyle öyle bir konuşuyorlar ki bilmiyorum ya. Bunlar gereksiz fazla iyi abi. Bu kadar iyi olunmaz ya. Bilmiyorum. Çok gerçekten harika bir millet ya bunlar. Size çekmedim ama ben geldim. Hostelimizin olduğu şeye buradan çıkacağız dediğim gibi şimdi bunu vereceğiz. Ee, bir daha da geri alamayacağız. Bakın geri çıkmadı. Şimdi ilk defa, of soğukmuş lan. İlk defa dışarı çıkıyoruz. Tokyo'da. Oni noni Tokyo Fast and Furious. Vay be. Vay be. <laughs> Lan Tokyo'ya da geldik lan. Vay be. Nasıl? Güzel ama benim şimdi telefondan hostelin ne tarafta olduğuna bakmam lazım. Oğlum çok iyi ya. Vallahi çok iyi. <laughs> Abi Tokyo'ya da geldik birader ya. Çok güzel lan. Of, yeni kasa Supra gitti. Çok güzel ya. İnsanları göreceksiniz. Metroda bir, bir kere bile hiç konuşan görmedim. Metroda hiç konuşan görmedim. İki tane Çinli vardı. Bır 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 konuşuyordu. Millet de onlara böyle tip tip bakıyordu. Haklılar. Abi işte bu bir Japon sokağı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bir Japon sokağı işte. Hava şu an bir tık soğuk. Ama akşam olduğu için diye tahmin ediyorum. Şu an saat ona doğru falan geliyor hatta. Şeyde böyle soğuk olacağını sanmıyorum. Eğer yani gece saat onda böyleyse. Bir şey değil mi? Şu an hemen hemen Antalya ile aynı gibi. Şu an bayağı Antalya ile aynı gibi. Öğlen sa- sabah, akşam rahat rahat gez- gezersin. Gece de böyle hafif bir üşütüyor ama mesela bu, bu soğukta da gezilir. Yani böyle dondurucu bir soğuk değil. Tabii Rusya'dan sonra biraz Pasafiso geliyor, o normal. Aha, Family Mart. Buraya gireceğim, şey bakacağım, çorap bakacağım abi ya. Çorabım, çorabım yok. Varmış. üç yüz doksan yen mi ne? Öyle bir şey. Şimdi alacağım. Size şurayı göstereyim bakın. Nasıl? Japonya. Çekmedim ama daha demin valizimin fermuarı patladı. Sonra marketin içinde onu geri açtım, sonra geri düzelttim falan. Biraz kötü, kötü hissettim ama hani bu Japonlar çok saygılı ya. Ama hallettim. Kasiyer abiyi göreceğiniz. Abi bunların hepsi böyle ya. Çok iyi insanlar, gereksiz iyi insanlar. Şu da geri koyamadım. Böyle kaldı kitap. Vallahi bunları nasıl böyle ben anlamadım ya. Böyle insan mı olur ya? Abi şuraya bak ya. Arkadaşlar burası. Şimdi gireceğim, daha da fazla bir şey çekmeyeceğim. Yoruldum. Uyuyup yarın sabah devam edeceğiz. Bugünlük bu kadar. Hadi görüşürüz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.